Herkese selam, ben Lanky. Bugün verdiğiniz görevleri yapıyorum serisinin ikinci bölümünü çekeceğiz. Bu serinin devamı için görev verip videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman görevlere geçelim. Görevimiz rastgele bir karakterle çift hesaplaşmada 15 yük almak, kolay görev yaparız bence. O zaman hızlandırma girsin.
Cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target now.
Ah be. Görev başarısız. Görev, Poco ile elmas kapmacada maç kazan. Biraz zorlayabilir, elmas kapmacada kötüyüm ve Poco'm seviye 7 ama olsun, deneyeceğiz şansımızı.
You're the better ones, you kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.
Hashtag I'm so gonna win everything.
BCC kolaydı, görev başarılı. O zaman son göreve geçelim. Görev, bir arkadaşının main'i ile vs at ve kazan. Müsait bir arkadaş olmadığı için kardeşimle yapacağım, o zaman hadi vs'ye geçelim.
Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no. There are people that I guess I'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. So never, never, never learn.
Back on the grind.
Görev başarılı. O zaman videoyu burada bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.